Merhaba çocuklar. Fen bilgisinden daha önce karbonhidratlar, yağlar ve proteinleri yapmıştık. Bugünkü konumuz ise vitamin, su ve mineral. Peki vitamin, su ve mineraller nelerdir? Çocuklar, vitamin, su ve mineral bizim için düzenleyiciler grubundadır. Peki bu düzenleyiciler ne yapar bizim vücudumuza? Onlardan bahsedelim. Çocuklar, öncelikle vitaminler. Çocuklar, vücudumuzun en önemli düzenleyicileridir. Büyük bir çoğunluğu da meyve ve sebzelerden alıyoruz biz vücudumuza. Vücudumuzdaki organların çalışmasını, düzenli bir şekilde çalışmasını sağlarlar ve kesinlikle çocuklar bunlar vücudumuza enerji vermezler. Organların düzenli bir şekilde çalışmasını sağlarlar. Bizim 6 tane vitaminimiz var. A, B, C, D, E ve K vitamini. Tek tek bunları inceleyelim. Çocuklar, A vitamini balık, karaciğer, yumurta, havuç ve yeşil sebzelerde bulunur. Özellikle havuçtan aklınıza gelsin. Çünkü havuç neydi? Bol bol havuç yediğimizde ne olurdu? Ne işe yarar? Göz sağlığımız için gereklidir ve eksikliğinde çocuklar gece körlüğü bozukluğu da ortaya çıkar. Diğer bir vitaminimiz B vitaminidir. Çocuklar, tahıllı yiyeceklerde, sebzelerde, et, süt, süt ürünlerinde ve hatta balıkta bol miktarda bulunur. Sinir sistemimiz ve kas gelişimimiz için önemlidir. Bu günümüzde çok fazla var çocuklar. Dikkat dağınıklığı, bir oturup dinleme süremizin, bir şeyi dinleyebilme süremizin erken bozulması, hemen usanmamız, sıkılmamız, dikkat dağınıklığı, bunu önleyici olarak da B vitamini vardır. C vitaminimiz bol bol kış aylarında aileniz size portakal ye, mandalin ye diye ısrar ederler. Çocuklar, portakal, mandalin, limon, maydanoz, çilek, kuşburnu ve domateste çocuklar C vitamini bulunur. C vitamini vücudumuzu mikroplara karşı proteinlerle birlikte korurlar ve dirençli olmasında etkilidirler. D vitamini karaciğer, kırmızı et, tahıl, yumurtada, sütte D vitamini vardır. D vitamini diş ve kemiklerin gelişimini sağlarlar. Diş ve kemik gelişimi. E vitamini ise bitkisel yağlar, balık, yeşil sebzeler, kırmızı ette bulunurlar. A vitamini ile beraber çocuklar vücudun büyümesi için gereklidir. Genelde D ve E vitamini karıştırılır. Çocuklar, biz D vitaminini de güneşten de alabiliriz. Güneş ışınlarından da alabiliriz. D vitamini çocuklar diş ve kemiklerimizin yapısına karışarak onların gelişimini sağlar. E vitamini ise vücudumuzun büyümesi için gerekli ve önemlidir. Son vitamin çeşidimiz K vitamini. Çocuklar kırmızı ette, yeşil sebzelerde, karaciğerde, şeftali ve muzda bol miktarda bulunur. Çocuklar kanın pıhtılaşmasında görevlidirler. Ne demek kanın pıhtılaşması? Yere düştük, kolumuzdan kan aktı. Çocuklar o kanın durmasını sağlar, erken bir sürede durmasını sağlar, kan kaybını önler, kanın pıhtılaşmasına biz K vitamini diyoruz. Peki diğer bir düzenleyicimiz nedir? Çocuklar sudur. Su bizim için çok önemli bir besin maddesidir. Vücudumuzda gerçekleşen hayatsal faaliyetlerin yürütülmesinde çok önemli bir rol oynar. Vücudumuzun yaklaşık %70'i su ile kaplıdır ve su eksikliğinde vücudumuzda çeşitli hastalıklar ortaya çıkabilir. Dikkat etmemiz gereken yine çocuklar, yediğimiz ve içtiğimiz tüm besinlerde su ve mineraller bulunur. Ve günde en az 2 litre su içmeliyiz. Diğer bir besin maddemiz minerallerdir. Mineraller yine sular gibi yediğimiz ve içtiğimiz tüm besinlerde bulunur. Mineraller vitaminler gibi vücudumuza enerji vermez. Bunu unutmuyoruz. Su, vitamin ve mineraller vücudumuza enerji vermezler. Düzenleyicidirler. Bazı önemli mineralleri görelim çocuklar. Hep duyduğumuz, hayatımızda duyabileceğimiz kalsiyum, magnezyum ve demir karşımıza çıkabilecek minerallerdir. Peki bunlar kemik ve dişlerin yapısına katılarak kemik ve diş gelişimini sağlarlar. Yine büyümeye ve gelişmeye de yardımcı olurlar. Çocuklar peki dengeli ve sağlıklı beslenme nedir? Biz dengeli ve sağlıklı beslenmeye her besinden yeteri kadar alınmasına, her besinden yeteri kadar alınmasına dengeli beslenme diyoruz. Dengeli beslenmenin diğer adı diyettir. Çocuklar biz dengeli bir şekilde beslenirsek, mesela yaz aylarında sürekli kilo aldık, diyetisyene gidelim değil, diyetisyene gitmemize de gerek yoktur. Çünkü dengeli ve sağlıklı bir şekilde beslenirsek zaten diyet şeklinde beslenmiş oluruz. Peki beslenmezsek ne olur? Dengesiz ve aşırı beslenme, hareketsiz yaşam ve aşırı kilo almamıza sebep olur. Aşırı kilo da obezite hastalığına sebep olur.
Son olarak çocuklar bizim bir besin piramidimiz var. Besin piramidi nedir? Gün içinde yememiz gereken yiyeceklerin en çoktan aslında en aza doğru sıralanmasıdır. Birinci sırada çocuklar bizim vücudumuzun en fazla enerjiye ihtiyacı var. O yüzden biz karbonhidratları almamız gerekir en fazla. Ekmek, tahıl, pirinç, makarna. Daha sonra vücudumuzun düzenleyicilere ihtiyacı var. Organlarımızın düzenli bir şekilde çalışması için. O yüzden de sebze ve meyvelere ihtiyacımız var. Bunlar da vitaminlerdir. Daha sonra gün içinde kaybettiğimiz gücümüzü tekrar toplayabilmek için proteinlere ihtiyacımız var. Bunlar süt, yoğurt, et, balık, kuru yemişlerdir ve en sonda çocuklar en az almamız gereken bölüm yağlardır. Yağlar depo edildiği için fazlası vücudumuz için zararlıdır. Fakat biz yeterli oranda almamız gerekir. Çoktan aza doğru sıralandığımız zaman da oluşan şekil piramit gibi bir şekil çıkıyor. Bu yüzden biz buna da besin piramidi diyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı, iyi günler dilerim.